İçeride sıcaktan bunalmış, biraz nefes almak için kahvehanenin önüne attığı iskemlede oturup dururken belediye memurları ceza yazmaya kalkışmışlar. Aralarında galiba hafiften bir de ağız kavgası olmuş. Herhalde çok sinirliydi. Beni görür görmez dert dökmeye başladı. Peder suhte, sinekler kahvehanenin içerisinde meni rahat gomirlar. Çıxmışəm hava almaqlığa. Hakları var Meşhedi dedim. Hepimiz kapılarımızın önüne birer iskemle atıp oturmaya kalkışsak, düşün bir kere, sokağın manzarası ne olur? Yollar, umumun serbest gelip geçmesi içindir. Kimsenin işgal etmeye hakkı yoktur. Yahşi danışırsan çek girifen dedi. İlle men kağıt da kullanmışam. Bir dafe hurşit kapılmış, bir dafe de özüm kapılmışam. Kurtarana gadder maderimden emdiğim süt burnumdan gelüptü. Meşhedi'nin sinek kağıdına yapışıp kurtulmak için çabalarkenki halini gözümde canlandırınca epeyce güldüm. Sonra mevzuyu değiştirmek istedim. Meşhedi, şimdi bütün bunları bir tarafa bırak da, şu kısa seyahatin sırasında İran'da neler gördün, anlat bakalım da okuyucular istifade etsinler. Cilalıymış gibi, güneşte pırıl pırıl parlayan tıraşlı kafasını sağ eliyle sıvadı, ardından da kınalı sakalını karıştırdı. Çok şey görmüşem. Ne istirsen ki diye mi dedi. Mesela, ne bileyim, camileri söyle, gezdiğin yerlerde büyük camiler var mı? Beyüh, camiz. Hemmisi camiler beyyühtü. Ne kadar? Ayasofya, Süleymaniye, Sultanahmet camileri ayarında olan var mı? Ne diyersen Çekkirge Efendi, beylelere Eyran'da cami demezler, mescit diyerler ağa. Ama yaptın. Beli, bilirsen Enzeli'de bir Gasimiyet camisi vardı. Minnaresinin debbesinden müezzin sabahınan Allahu Ekber diyende, cemaat sadasın yatsu vahıtında işi düp gelirler. O gadder yüskekti. İçi de o nispette büyük mü bari? Helbet kin beyühtü. Özüne diyem ki göresen men Enzeli'ye varanda nemmazın gılmağa getmişem camiye. Anda görürem kin bir gaç kişi çıhıp gunduraların geyinirler. İlle sorirem Farsça olara hansi nemmazı kılmışız. Mene diyerler, beyram nemmazın kıldı. Genem diyerem ulen şimdi Zilhicce mahındayız. Beyram nemmazı oluptur. Cevap ederler, beli, beyram nemmazıdı. İlle caminin içerisi çok kalabalık olup biz mihrabın yanında ön saftaydık, çıkmaklığa ancak bugün sıra geldi. İlahi sen çok yaşa Meşhedi. Özünde çok vahit sağ olasan.